Merhaba, ben Yasemin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Ve tabii ki bugün ne var, bugün ne var? Herkesin şikayet ettiği bölge, karın bölgesi için güzel bir antrenman hazırladım size. 5 tane hareket koydum arkadaşlar. 20 saniye aralıklarla yapılacak. 30 saniye dinlenme var. 5 tanesini dinlenmeden 20 saniye 20 saniye yapıyoruz. Ve sonunda bir 30 saniye dinleneceğiz tabii ki ama ölmüş olarak. Ve bunlardan 3 tur istiyorum. Haydi! Yanıyor. Hemen dön, hemen dön. Slow slow yapıyoruz. Hızlı istemiyorum. Herkes hızlı yapıyor zaten. Biraz yavaş dene. Emin ol çok güzel hissedeceksin. Evet, birinci tur bitti. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama vıcık vıcığım ben. Hani bayağı ıslandım. Evde yapıyorsanız eminim siz de ıslanmış olmalısınız diye düşünüyorum. Hani dinlenme molaları vesaire koymadıysanız. Sizin de böyle ıslanmış olmanız lazım. Ne yazık ki başka türlü olmuyor, olmayacak. Ve şimdi ikinci tura tekrar devam ediyoruz. Durma, dinlenme yok, süren bitti. Başla.
Süren bitti. Başla.
Evet, antrenmanımız bitti. Eline ve karnına sağlık diyeyim. <laughs> Ve tabii inşallah sonuna kadar yapmışsındır ve bütün turları tamamlamışsındır. Eğer ki tamamladıysan zaten yarın beni gülerken anacaksın, öyle söyleyeyim. Ve ek olarak bu karnım bir türlü gitmiyor hocam, bu simitlerden nasıl kurtulacağım diye çok soru mesaj alıyorum. Buradan oradaki kişilere sesleniyorum. Lütfen, bu sadece antrenmanla belli bir aşamaya geliyor ama daha iyi olsun, biraz daha detaylansın. Yani bakınca kişi böyle yavaş yavaş görünsün istiyorsanız eğer, lütfen yediklerinize dikkat edin. Yani belli bir saatten sonra şeker ve türevleri, ki bu aralar karpuz peynir meşhur, diğer kombinlerle beraber hani iyi bir kombinse, atıyorum biraz daha az yediysek, işte karbonhidrat daha az tükettiysek, tatlı ve türevleri o gün tüketmediysek, hani karpuz vesaire bir şey yapmıyor tabii ki ama o kadar yemişsiniz, bir de üstüne saat 12 olmuş hala o karpuz yiyorsa eğer, bu olmayacak. Anlayın artık, olmayacak. O yüzden antrenmanlarımızı yapıyoruz. Çok da güzel besleniyoruz. Sonra bırakıyoruz, bekliyoruz. Olacak. Bir sabah kalkmışsınız, hop ne güzel görünüyor, değil mi? Daha çok böyle videolar gelsin istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz soruları ve çekmemi istediğiniz videoları lütfen aşağıya yazın. Onları tek tek okuyacağım. Onlara göre yeni videoları belirleyeceğim sizin için. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.